Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar ve kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlere siyer yazıcılığının problemlerinden bir tanesini anlatacağım. Siyer, hal, hareket, tavır, gidiş, hayat tarzı anlamına gelen siret kelimesinin çoğuludur. Hal, tavır, gidiş, hayat tarzı anlamına gelen siret kelimesinin çoğuludur. Kısaca bir kimsenin hayat hikayesidir. Bir kimsenin sireti onun e, hayat hikayesidir. Kavram olarak ise Peygamberimizin hayatını, İslam'ı yayma konusunda gösterdiği gayreti, çabayı, bu uğurda karşılaştığı zorlukları, içinde yaşadığı toplumu, zamanı bütün yönleriyle ele alan kitaplardır. Ee, siyer yazıcılığında birçok problemler vardır ister istemez. Ee, bugün size bu problemlerden birini anlatacağım. Sonraki videolarımızda da birkaç problem daha aktaracağım. Çünkü kitap fuarlarında en çok muhatap olduğum soru siyer var mı, siyer var mı? İnsanımız haklı olarak siyer okumayı istiyor, seviyor. Ama her siyer doğru mudur? Nereye kadar doğrudur? Tabii bunların iyice irdelenmesi gerekiyor. Ee, bir önceki, daha önceki paylaştığım bir videomda da bu konu üzerinde durmuştum. Ben de Pe- Peygamberimizi Kur'an'dan öğrenmek ismiyle bir siyer yazdım. Daha önceki videomda da ısrarla vurguladığım gibi bu kitaplarımın en temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Hep dipnotlarda bakın her sayfada üç, beş, on, on beş tane ayet dipnot olarak gösteriliyor. Ee, Kur'an'ı ben siyere dönüştürdüm. Ee, işte siyer yazıcılığında e, bazı problemler var. Bu problemlerden birisi de kaynaktaki bilgiyi kutsamaktır sevgili dostlar. Kaynaktaki bilgiyi kutsamaktır. Gerçi e, İslami ilim dallarının hepsinde kaynaktaki bilgi kutsanır. Öyle bir kaynak falan tefsirde bu var. Tamam, kutsaldır. Falan kitapta bu var, kutsaldır. Kaynak mı istiyorsun? Aha sana kaynak. Verilen kaynağa baktığınızda en basit kaynaklardan biri, kaynak olamayacak bir şekilde, e, hadis içinde bu böyledir. E, ama insanlar bir şey kaynakta geçiyorsa bunun doğru olduğuna inanıyorlar. Nitekim bir şey söyleseniz kaynağın nedir? Kaynağın nedir? E, kaynak sanki kaynakları tanıyan, bilen e, falan kitap dediğinde susuyor. E, o kitap ne derece güvenilir? O kitabın müellifi ne derece dikkat etmiş o kitabını yazarken bunları bilmez. Yeter ki bir kaynak gösterilsin. Çoklarına bu yeter. İşte E, siyer yazıcılığında da e, kaynağın kutsanması söz konusudur. Bir bilgi kaynaktan geçiyorsa doğrudur. Filan kitapta geçiyorsa doğrudur anlayışı hakimdir. Aktarıcılar, nakilciler kaynak kitapların otoritesi altında ezilmişlerdir. Kaynak kitabın otoritesi altında ezilmişlerdir. Bir kitabı tercüme eden adeta o kitapta fani olur. O kitap çok değerlidir. Müellifimiz şöyle diyor, böyle diyor. İşte o tabii ki tercüme ettiğine göre bir değer atfediyor ki tercüme ediyor. Burası ayrı bir konu. Ama o kitabı tercüme ederken o alimi yere göre sığdıramıyor. Yani ona müthiş bir yücelik sunuyor. Onda fani oluyor diyelim, öyle söyleyelim. Dolayısıyla kaynak kitapların otoritesi altında ezilmişlerdir. Bir yazarken diyelim ki tabakatta bu böyle geçiyor denildiğinde artık onun için akan sular durur. Çünkü temel bir kaynaktır. Oysa tabakatta, İbn Sa'd'ın tabakatını kastediyorum, birbirini nakseden bir sürü bilgi var. Alt alta sıraladığınızda, baktığınızda, ki tamamını okumuş biri olarak söylüyorum. Mesela ilk inen sur, e, e, sure olarak bilinen Alak suresinin e, tabakatta kaynağı e, Medine'de indiğine dair bilgi var tabakatta. Ve buna benzer. Yani diğer kaynaklar da böyle. Yani biz onlar, o insanlar Taberi'de mesela oldukça fazla İsrailiyat bilgisi var. Onlar bilgileri toplamışlar. Bunu değerlendirmeyi maalesef sonraki insanlara bırakmışlar. Keşke böyle yapmasalardı. Onlar da kaynakları da, kaynağı, o kitapları hazırlarken topladıkları bilgileri bir süzgeçten geçirselerdi. Yani e, Peygamberimizin annesinin e, Hazreti Peygamberimize hamileliğinin diğer çocuklarından daha rahat olduğunu söylediğini aktarmanın bir alemi yoktur. Bunu idrak edebilen bir insana söyleseniz, ki çoğu idrak edemiyor maalesef, okuyup geçiyor. Diyecek ki ya Amine başka kime hamile kaldı ki hamilelik bunda kolaydı diye bir değerlendirme yapsın. Önceki çocuklarımda çok zor bir hamilelik ve doğum yaşadım ama e, Muhammed'i doğurduğumda çok kolay oldu. Böyle bir kıyas yapacak kaynakların bize aktardığı kadarıyla tek çocuğu var Peygamberimiz. E dolayısıyla bunun böyle bir kıyas yapma imkanı yoktur. Ama bu bizim kaynaklarımızda geçiyor. Hemen bunu elemek gerekiyor. Evet, E, nakledilen bilgiler bazen çok sayıda tezat ve tutarsızlıklar barındırıyor. Buna rağmen bilginin içerisinde çok kaynak esas alınarak yer aldığı kaynağın karizması hatırına, yani o bilgi yer aldığı kaynağın karizması hatırına doğru kabul edilerek aktarılıyor. O bilginin otoritesi, mesela şöyle bir doktora tezi var. Hazreti şey Buhari'nin otoritesini kazandığı dönem. İlk başlarda Buhari'nin hiçbir otoritesi yoktur. Karşı çıkılmış bir insandır. Buhari'de yanlışlar, eksikler diye çalışmalar yapılmıştır. Ama bir zaman sonra Buhari bir otorite elde etmiş bizim insanımızın nazarında. Bir bilgi Buhari'de geçiyorsa akan sular duruyor. Müslim'de geçiyorsa akan sular duruyor. Ee, kişilerin sözleri karışmış bu kitaplara ama bunlar e, doğru olarak kabul ediyor. Peygamberimiz e, anneye bakmanın sevabı olmasaydı ben işte cihat böyle bir şey hatırlıyorum. Halbuki Ebu Hureyre'ye ait bir bilgi sanki Peygamberimiz söylemiş gibi aktarılıyor. Yani sevgili dostlar, kaynaklara kutsiyet atfetmemek gerekiyor. Hangi bilgi olursa olsun, tefsirde olsun, hadiste olsun, fıkıhta olsun, siyerde olsun, kaynaklarda bir kutsiyet yok. Elbette onlardan istifade edeceğiz. Tutup da geriye doğru tarih yazacak halimiz yoktur. Araştırarak yazıyoruz. Ben de burada cahiliye devrini ele aldım bu kitabımda. Peygamberimizi Kur'an'dan öğrenmek. Ama bir hayli cahiliye devriyle ilgili kitap okudum. Elbette biz kaynaklara bakacağız. Çünkü roman yazmıyoruz, hayal yazmıyoruz. Gerçi Peygamberimizin hayatında, siyer yazıcılığında bir başka konu da kurgu var. Kurgulaştırma var. Onu da başka bir videomda anlatacağım. Ama biz kaynaklara yönelik yazdığımızdan tabii ki bilgileri kaynaklardan aktaracağız. Ama o kaynak ne kadar doğru? Gerekirse o kaynaktaki bilgiyi eleştirebileceğiz. Aktarsak bile eleştireceğiz. Ki ben burada onu fazlasıyla yaptım. Mesela Hanifler diyoruz ama Hanif diyebileceğimiz kimse yok. Dört isim sayılıyor, üçü Hristiyan. Yani Hanif dediğimiz zaten Hristiyan, ayrı bir şey değil. Kendisi Hristiyan. Buna benzer işte diyelim ee, Bahira. Bahira kıssası tamamen uydurulmuş bir kıssa. Kaynakta geçiyor. İstediği kadar geçsin. Evet, e, kaynaklara kutsiyet vermek diğer İslami ilim dallarında olduğu gibi e, Siyer'de de fazlasıyla mevcut. E, Öze, bunun önemli bir sebebi eskilerin telif geleneğinin bilinmemesidir. Her şeyi doldurmalarının, yani biraz önce bahsettim ya, toplamış, toplamış, toplamış. Bunların telif geleneği böyle. Eleştirmemiş. Ben toplayayım, ben doldurayım. Aynı hadis kitabında birbirini nakseden rivayetler görürsünüz. Aynı tarih kitabında birbirini nakseden rivayetler görürsünüz. Kişi o rivayetler hakkında bir değerlendirme de yapmamıştır. Evet bu böyle, bu böyle ama ben bunu tercih ediyorum gibi bir değerlendirme de yapmamıştır. Sadece nakletmiştir. İşte bizim yazarlarımız, çoğunluk itibarıyla söylüyorum, istisnaları var. Çoğunluğu aksi, istisnalar çok az. Ee, telif geleneği bilmeyince e, bu yanlışa düşebiliyorlar. Oysa özellikle ilk dönem İslam tarihçileri derlemeci ve rivayet yolunu izlemişler. Derlemişler sadece. Fikir yürütmemişler, değerlendirmemişler, bir süzgeçten geçirmemişler. Sadece toplamışlar. Yani doğru yanlış birbirine zıt tüm rivayetleri düzenli ya da düzensiz olarak nakletmekle yetinmişler. Tabi bunun da istisnası var. Genelleştirmiyorum. Hiçbir şeyi ben genelleştirmiyorum. İstisnaları var. Ama hadis rivayet içindir. Bazı insanlar var ki karanlıkta odun topluyor, yılan eline geliyor, onu da odun sanıyor. O derece yani. Bunlar hep kitaplarımızda mevcut. O derece şuursuz. Bulduğu her şeyi alıyor. Bulduğu her şeyi dolduruyor. Ya bu olur mu, olmaz mı, doğru mu, yanlış mı? Hiçbir süzgeç, hiçbir elek yoktur. Ee, rivayet hakkında bir değerlendirme yapmadıkları için rivayete de müdahale etmemişler. Konuyu siyer özelinde ele alacak olursak mesela İbn Cerir et-Taberi üç yüz onda vefat ediyor. dokuz yüz yirmi iki miladiye tekabül ediyor. Ulaştığı her bilgiyi bir süzgeçten geçirmeden eserine aldığı konusunda şöyle bir ikazda bulunuyor. Bakın ben demiyorum. En önemli tarih kitabının yazarı Taberi diyor. Ben bunları kafadan anlatmıyorum. Yani onlar da bunu söylüyorlar ama bizim insanımız bunu bilmediği için sanıyor ki Taberi'de geçiyorsa bir bilgi kesin ve kesin doğrudur. Veya tabakatta geçiyorsa, İbn Sa'd'ın tabakatında geçiyorsa bu tamamen doğrudur. Böyle bir şey söz konusu değil. Nitekim kraldan çok kralcı olmamak lazım. Aktaracağım. Taberi ne diyor? Kendi hazırladığı kitabı için Taberi ne diyor? Kitabımızı okuyanlar bilmelidirler ki, neyi bilmelidirler ki? Zikrettiğim her konuda esas aldığım şey ravilere dayandırdığım rivayetlerdir. Ravilere dayandırmış. Sonunda rivayet, rivayetlerdir diyor. Rivayet dediğimiz zaman bu kesin bir bilgi değil. Biz rivayet edildi, ha tamam mutlak doğrudur.
Cehaletten kaynaklanıyor. Dediğimiz gibi önceki alimlerin kitap yazma, mesela Kütüb-ü Sitte var ya bizim kafamızda, Kütüb-ü Sitte alimlerinin niye o kitapları hazırladıklarını bilseler İbn-i Mace'nin, Ebu Davud'un, onlar sahih demiyor kendi kitaplarına aldığı rivayetlere. Bizim insanımız yüzde yüz sahih görüyor. Kütüb-ü Sitte'de geçiyor, tamam bitti. Halbuki ha şimdi gö- ekran müsait olsa göstereyim. Tirmizi bu diyor gariptir diyor bu hadis diyor. Kendi kitabına aldığı rivayeti eleştiriyor. Ama biz Tirmizi'de geçiyor. Tirmizi Kütüb-ü Sitte'den tamam. Muvatta kitaplarımda yazdım, farklı kitaplarımda. Muvatta şey İmam Malik kitabına alıyor ama hükmü başka veriyor. O da bir mezhep imamı biliyorsunuz. E diyorlar ki ya niye kitabına bu hadisi almışsın ama senin hükmün bundan başka. Ben diyor Medine ehlinin amelini rivayetle gelen bilgiden daha çok önemsiyorum diyor. Daha çok değer veriyorum. Daha çok doğru buluyorum. Çünkü bir uygulama söz konusu gelmiş. İşte diyor ki kitabımızı okuyanlar bilmelidirler ki, Taberi diyor, zikrettiğim her konuda esas aldığım şey ravilere dayandırdığım rivayetlerdir. Kendi fikrimle sonuç çıkardığım veya akli delillere başvurduğum hususlar çok azdır. Sonuca diyor ben müdahale etmiyorum. Ben sadece naklediyorum. Akli delillere başvurduğum hususlar çok azdır. Böyle aklımı kullanarak o rivayeti aktarmıyorum. Ben buldum, koyuyorum. Buldum, koyuyorum. İşte e, geçmişte yaşamış olanların ve onlardan sonra gelenlerin haberleri onları görmeyen bizlere ulaşması ancak habercilerin, yani ravilerin verdiği bilgiler ve onların naklettiği rivayetlerle mümkün olmaktadır. Ben diyor vazifem geçmişte verilen haberleri, geçmişte yaşanan olayların rivayetlerini aktarmaktır. Bu diyor geçmişte yaşanmış olanların ve onlardan sonra gelenlerin haberleri onları görmeyen bizlere ulaşmasıdır. Ben diyor sadece bu e, vasıta işi, vasıtalık işini yaptım. Hiç aklımı çalıştırmadım. Hiç e, değerlendirmedim. Bu doğrudur, bu yanlıştır. E, böyle bir telif usulü artık yok sevgili dostlar. Olmaz böyle bir telif usulü. Keşke bunlar böyle yapmasaydı. Yaptılar, ne oldu? Ortalık bilgi kirliliğinden geçilmiyor. Tefsirlerimiz hakeza. Lebalep İsrailiyat dolu. Bunlarla da ilgili videolar yaptım. Keşke her bulduklarını almasalardı. Bulduklarını ayıklamayı bizim insanımıza bırakmasalardı. Çünkü onlar bilgiye daha yakındı. İnsanları değerlendirebilirlerdi. Böylece ortada ulu orta yüzlerce binlerce rivayet dolaşmazdı. Biz de suyunun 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 suyla uğraşmazdık. Yani doluyu boşaltamıyoruz ki boşu dolduralım. Dolmuş ortalık. Uydurma bilgi, uydurma bilgi, uydurma bilgi her tarafı sarmış.
Hani Hazreti Ali'ye isnat edilen bir söz var. Bilgi e, çok azdı, alimler onu çoğalttı diyorum ben. Yani e, bilgi aslında azdı ama alimler onu yorumlarla yorumlarla çoğalttılar, çoğalttılar, çoğalttılar. İşi içinden çıkılmaz bir sarmala dönüştürdüler. Çıkılmıyor içinden. İşte hadis ayıklamak mı dersiniz, bilgi ayıklamak mı dersiniz? E tabi biz de ayıklıyoruz ama sonuçta elimizde mihenk, biz de kendi bilgimize, kendi e, yeteneğimize göre, akli melekemize göre ayıklıyoruz. Yüzde yüz doğru olduğunu nereden bileceksin, asırlar önce olmuş. Onun için mutlak doğru diye e, sahip çıkmamak lazım. İşte diyor ki e, geçmişte yaşamış olanların ve onlardan sonra gelenlerin haberleri onları görmeyen bizlere ulaşması ancak ravilerin verdiği bilgiler ve onların naklettiği rivayetlerle mümkün olur. Bunlar akıl ve fikirle elde edilecek şeyler değildir. Bu sebeple okuyucu kitapta hoş görmediği veya çirkin bulduğu veya sıhhati yani doğruluğu hakkında şüpheye düştüğü, hakikatini anlayamadığı bilgilerle karşılaşırsa bilsin ki bu bilgilerin kaynağı biz değiliz. Bak, yükü kendinden attı. Bu bilgilerin kaynağı biz. Keşke nakletmeseydin mübarek. Keşke nakletmeseydin bu kadar bilgiyi. Doldurdun. İşte onun ravileri ciddi anlamda eleştiriliyor. Uydurma uydurma bilgiler. Ee, keşke özünü nakletseydin de biz de uğraşmasaydık. Kendi söylüyor, ben söylemiyorum. Anlayamadığı bilgilere karşılaşırsa bilsin ki bu bilgilerin kaynağı biz değiliz. Aksine ravileri tarafından nakledilmiştir. Bunlar bize nasıl ulaştıysa biz de öylece aktarmış olduk. Bize nasıl ulaştıysa biz de diyor öylece aktarmış olduk diyor. E, Taberi tarih birinci cildin başında, takdiminde, kaynakları videolarda genelde söylemeyeyim ama bunu söylemiyorum ama bunu söyleyeyim. Yani e, tarihinin birinci cildinde mukaddimesinde usulünü söylüyor. İşte okuyucular bunları bilmedikleri için e, kaynakta geçiyorsa yeter. Taberi'nin en önemli ravisi Seyf bin Ömer çok ciddi bir eleştiriye muhatap olmuştur. En fazla rivayet de Taberi'de bu Seyf bin Ömer'den gelmiştir. İbn Sa'd ise o da iki yüz otuzda vefat ediyor. sekiz yüz kırk dörde tekabül ediyor. Aktardığı bilgiyi zaman zaman eleştirmiştir. Bak, aktardığı bilgiyi zaman zaman eleştirmiş. Dedi mi istisnalar var. Onun eleştirdiği rivayetlerden ikisi şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman bir kabrin yerine geldi ve oturdu. Bir kabir yerine geldi ve oturdu. Eleştirdiği bir bilgiyi dinleyin. İnsanlar da onun etrafında oturdular. Adeta bir konuşmayı dinler gibi dizildiler. Sonra Resulullah aleyhissalatü vesselam ayağa kalktı, ağlıyordu. Ömer onu karşıladı ve anam babam sana feda olsun ya Resulullah. Seni ağlatan nedir dedi.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, bu benim annemin kabridir. Onu ziyaret etmeyi Rabbimden istedim, bana izin verdi. Onun için mağfiret talep etmeyi istedim, bana izin vermedi. Annemi hatırladım, çok duygulandım ve ağladım dedi. Resulullah'ın o gün kadar ağladığı başka bir zaman görülmedi. Tabakat bunu, İbn Sa'd bunu tabakatında naklediyor ama eleştiriyor. Bu haber yanlıştır. Çünkü annesinin kabri Mekke'de değil Ebva'dadır. Bak ne güzel. Aklını kullanmış. Diyor ki Mekke'de değil ki onun kabri diyor. Ebva'dadır. Ev, Ebva'dadır diyor. Biz de başka bir yönden eleştirelim. Madem annesi ehli fetretti, ne için bağışlanması için dua edecek de Allah onu kabul etmeyecekti? Yani e, Rabbimden istedim, bana izin verdi. Onun için mağfiret talep etmeyi istedim. Bana izin vermedi bak. Annesi ehli fetret diyoruz. Ehli sünnet itikadına göre ehli sünnet nedir? Kurtulmuştur. Çünkü peygamber gelmemiş. Hele hele e, Hazreti İbrahim'in oğlu İshak tarafından bir hayli peygamber gelmiş. Ama aynı şeyin kardeşi tarafından, e, İshak'ın kardeşi tarafından Pe- Peygamber Hazreti İsmail soyundan sadece peygamberimiz peygamber gelmiş. Peygamber vardı yoktu tartışmaları ayrı, kitaplarımızda bunlara yer veriyoruz. Ama bildiğimiz sabit olan peygamberimiz. E arada peygamber yok. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz diye ayet var. Fetret ehli diye kelamda bir e, hüküm var. Bilgi var. E o zaman annesi için niye bağışlanma diliyor ki? Ve Allah izin vermiyor bağışlanma yani talebine. Düşünebiliyor musunuz? Başka bir rivayet Müslim'de geçiyor. Ee, babasını soran birine diyor ki senin baban da benim babam da cehennemde. E tamam, bunlar fetret ehli. Niye cehennemde olsun ki? O zaman ya fetret anlayışı yanlış, ehli sünnetin kabul ettiği fetret noktasındaki bilgiler yanlış, ya bu rivayet yanlış. Ya birinden biri kesin yanlış. Çünkü aydınlık var şu anda, karanlık değil. İkisi aynı anda doğru olamaz. Yani fetret ehli kurtulmuşsa bilgi bu. Peygamberimizin annesi ve babası da peygamber gönderilmeden önce vefat etmişse kurtulmuştur. O zaman aynı anda iki doğru olmuyor. Ağladığı görülmedi diyor bu haber. Resulullah annesi çocuklar doğurdum ancak onun kadar ağır bir çocuğa hamile kalmadım. Demin dediğim rivayet bakın yine. Çocuklar doğurdum. Bunu tabi la yeş'ur şekilde okursak, dinlersek Peygamberimizin ne kadar büyük olduğunu düşünürüz. Doğumda hiç sıkıntı olmamış, hamilelikte hiç sıkıntı olmamış. Ama minnacık aklımızı çalıştırırsak hemen diyeceğiz ki sen kaç tane çocuk doğurdun ki peygamberimizden önce? Sonrası da yok, öncesi olmadığı gibi. Yani kıyas edilebilecek bir durum söz konusu değil. Kıyas ancak birkaç tane olur, onunla kıyas edilir. Neyle kıyas edeceksin? Önceden doğum yapmamışsın. Peygamberin annesinin bir şeyi yoktur. Ben raviye söylüyorum. Yani annesi ne yapsın? Annesinin adına uydurulmuş bir rivayet. Annesi bunu söylemedi tabi. Muhammed bin Ömer el-Eslemi dedi ki bu rivayet ne tarafımızdan ne de ilim ehli tarafından bilinen bir şey değildir. Çünkü ne Amine'nin ne de Abdullah'ın Resulullah'tan başka çocukları olmadı. İşte bu ya. Aklını kullanacaksın. Değerlendireceksin. Eleştireceksin. Bak ne güzel. Muhammed bin Ömer Eslemi böyle demiş. Ne yazık ki İbn Sa'd'ın az da olsa yaptığını diğer tarih yazıcıları yapmamıştır diyoruz. Bu kitabımızın takdiminde bunları kaynaklarıyla anlatıyoruz. İbn Sa'd az da olsa yapmış. Dedim ya istisnalar var diye, bak ne güzel yapmış. Keşke hep böyle yapsalardı da biz bugün uydurma uydurma bilgilerle kafamız dolmasaydı. Uğraşmasaydık ayıklamaya. İslam tarihiyle ilgili rivayetler ancak asırlar sonra müdakkik bir alim olan Zehebi yedi yüz kırk sekiz, yani ne demek bu? dört beş asır sonra. beş asır sonra bir süzgeçten geçirilmiş. Zehebi'nin İslam Tarihi kitabı da kütüphanemde mevcut ama yeterli değil. Ama ne yazık ki Zehebi'nin kendisi de özellikle mucize ve delail-i nübüvve konusunda çok sayıda uydurma rivayet aktarmıştır. Tamam, eleştirmiş, ayıklamış ama kendisi de çok sayıda e, uydurma rivayet aktarmış bir müellifimizdir Zehebi. İfrat ve tefrit kaynaklardaki bilgilere yaklaşımda da e, görülmüş. Bir kesim kaynaklardaki bilgileri kutsarken bir başka tabirle hepsi sahihtir, sorgulanamaz şeklinde yaklaşırken bir başka kesim neredeyse kaynaklardaki bütün bilgileri uydurma görmüştür. Daha önceki videomda dedim ya, ifrat da zararlıdır, tefrit de. Peygamber tasavvuru, ifrat ve tefrit arasında peygamber tasavvuru. İşte her alanda mutlaka bir ifrat, bunun zaruri sonucu da tefrit kesinlikle var. Hiçbir şey yoktur ki mesela akıl yüceltilir, akıl yerilir. Mezhep yüceltilir, mezhep yerilir. Peygamberimiz yüceltilir, peygamberimiz yerilir. Değersizleştirir, postacı konumuna düşürür. Hatta başkalarınca yerilir. Bak aynı durum kaynaklar için de geçerli. Bazıları kaynakları kutsarken ya ne demek işte İbn Sa'd aktarmış, ne demek Taberi aktarmış, ne demek Zehebi aktarmış, ne demek e, İbnül Esir aktarmış gibi böyle söylerken bazıları da boş ver ya, kaynaklar mı? Hiçbirinin hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Bir çırpıda hepsini siler atar. İfrat ve tefrit. Elhamdülillah ben mümkün olduğu kadar vasat yolu tercih etmeye çalışıyorum. Kitaplarımda pek çok kaynaklara yer veriyorum. Ama hiçbir kaynağı, ama hiçbir kaynağı Kur'an dışında kutsamıyorum. Bunu videolarımda ısrarla vurguluyorum. Kutsama yok. Değerlendiriyorum. Tabii benim uydurma dediğim bir bilgi başkası için doğru olabilir. Bir şey demiyorum. Zaten ben her zaman söylediğim bir şeyi tekrar tekrar söyleyeyim. Son noktayı koyuyorum. En doğrusu benim dediğim böyle bir iddiada hiçbir zaman bulunmadım. Bulunmam mümkün değil. Ama doksan bin sayfa kitap yazdım. Milyonlar sayfa kitap okudum. Yani buna rağmen ulaştığım sonuç bu diyorum. Ben böyle inanıyorum. Böyle bir sonuca ulaştım. Ulaştım derken de tepeden inme olmadı bu. Selleme hüsselem olmadı. Çala kalem olmadı. Bir hayli okuduktan sonra böyle bir sonuca ulaştım. E, kabul edilir, <laughs> edilmez. Etmeyene niye kabul etmiyorsun demem. Edeni de baş üstünde tutmam. Aa, ne ala ya, sen benim müridimsin, sen benim okuyucumsun, sen benim dediğimi... Yok öyle bir şey. Eden eder, etmeyen etmez. İkisine de sevgi noktasında, tabii sevginin başka unsurları var, o ayrı. Sırf bu fikrimi kabul etti etmedi diye hiç kimseye sevgi noktasında farklı bir davranışım söz konusu olmadı, olmayacak, olmaz. Evet, doğru olan mevcut bilgileri her türlü aşırılıktan uzak olarak ilmi ve objektif bir tarza kullanmaktır. Evet, siyer yazıcılığında bir zorluk üzerinde durdum. Kaynakları kutsamak. Başka bir videomda buna devam edeceğim. Çünkü siyer ülkemizde en çok okunan alanlardan bir tanesidir. Başka bir videomuzda da kaynakları karartma, sansür, bunlar da siyer yazıcılığının zorluklarındandır. Daha doğrusu tarih yazıcılığının zorluklarındandır. İnşallah başka bir videomuzda da bunlar üzerinde dururuz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.